Selamun aleyküm kıymetli ailem. Yeni bir tarif ile birlikteyiz. Bugünkü tarifimizde kolay, pratik makarna yapacağız. Tarifimize başlamadan önce sizlerden rica ediyorum. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bizim için çok önemlidir. Penne makarna için öncelikle suyumu ocağa koydum. Yağ ve tuz ekledim. O kaynaya dursun. Bir adet bostan patlıcanımı şöyle alacalı bir şekilde soyuyorum. Bıçağım da kesmiyor. Evet, gördüğünüz gibi uğraşıyor. Bostan patlıcan biraz sert oluyor. Evet, şöyle alaca alaca güzelce soyuyorum. Şimdi bunu uzun şerit bir şekilde böleceğim. Yemeğimiz 4 kişilik, ona göre evet. Patlıcanlarımızı parmak kalınlığında, serçe parmağınızın kalınlığında uzun uzun doğrayınız. Daha sonra bunlara herhangi bir işlem uygulamayacağım. Direkt tavaya alacağım, kızartacağım. Evet, tavama yağ koyuyorum. Yağ istediğiniz oranda ayarlayabilirsiniz. Zeytinyağı kullanıyorum ben. Evet, koydum. Biraz da ekleyeceğim tava ısındıktan sonra. Şu anda az ama biraz da ekleyeceğim. Evet, gördüğünüz gibi yağ oranı biraz arttı. 2-3 çorba kaşığı daha ekleyeceğim birazdan. Şimdi güzelce bu patlıcanlarımı kızartacağım. Evet, dildiğim patlıcanları güzelce kızarttım. Bunları bir peçetenin içerisine aldım. Yağını süze dursun. Tepeleme bir çorba kasesi penne makarnamı daha önce kaynattığım suyun içine ilave ettim. Eğer elinizde et suyu var ise makarnanızı et suyunda da pişirebilirsiniz. Bu patlıcanlarımı da güzelce çıkarttım. Son 2-3 parçam kalmıştı. Evet, bunları da kızarttım. Makarnamız da kaynasın. Biz de sos yapmaya başlayalım. Penne makarnam için güzel bir domates sos yapacağım. 2 adet orta boy domatesimi soydum. Şöyle güzel beyaz kısımlarını da alıyorum. Evet, beyaz kısımlarını alma işlemi bittikten sonra güzelce küçük küçük doğrayacağım bunları. Taze kekik ve rozmarin doğrayacağım. Ondan sonra sosu yapma işlemine başlayacağız.
Domateslerimi doğradım. Bir diş sarımsak, fazla değil, bir diş sarımsağımı da küçük küçük doğruyorum. Evet. İşlemimiz tamam. Şimdi yağımı tavama ekledim. 2 çorba kaşığı yağ yeterli olacaktır. Bunu da zeytinyağı kullandım. Evet. Sarımsağımı ilave ettim. Sarımsağımı kavuracağım. Daha sonra domatesimi koyacağım. Doğradım domatesi ekledikten sonra bu da kavrula dursun. Biz peçetenin içine koyduğumuz patlıcanları, yani yağını süzdüğümüz patlıcanlarımızı küp küp doğrayacağız. Bu yavaş yavaş kısık ateşte kavrula dursun. Penne makarnamızı son aşamalarına geldik. Makarnamı haşladım, sudan 3 çorba kaşığı ilave ediyorum. Şimdi baharat vereceğim. Baharat verirken hızlı bir şekilde kavurmak istiyorum ve bu işlemi de bitirmek istiyorum. Bir tatlı kaşığı pul biber, tuz, kekik ve rozmarin, o da bir tatlı kaşığı. Bir tatlı kaşığı domates salçası ekleyeceğim. Biber salçası varsa o da olur. Bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber.
Lezzetin finaline doğru yaklaşıyoruz. Haşladığımız makarnayı sosumuzun içerisine döküyoruz. Şimdi özleşmesini bekleyeceğiz. Şöyle bir iki taşım karıştırıyoruz. Evet, şimdi çorba kaşığı ile bir çorba kaşığı parmesan ekleyeceğim. Şu an kullandığım kaşık tatlı kaşığı, yanılmayın. Çünkü 1,5 tatlı kaşığı koyuyorum. Bu bir çorba kaşığına eşdeğer tepeleme koyduğum için. Daha önce kızartıp doğradığımız patlıcanları da ekliyoruz. Bunu da karıştırdıktan sonra penne makarnamız servise hazır. Biraz hafiften acılı olacak. Arkadaşlar, fikirlerinizi videomuzun altta yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Videomuzu beğenip çevrenizdekilere önermeyi unutmayın. Kıymetli ailem, başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, lezzetle kalın diyoruz. Dipnot olarak da servis esnasında üzerine siyah dilim, yeşil dilim zeytin ve parmesan peynir ekleyebilirsiniz. Afiyet olsun. Hoşça kalın, dostça kalın, lezzetle kalın diyoruz.